Merhaba dostlar, ben Sparlox. Minecraft Legends serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir Piglin kalesini yok etmiştik. Bakalım başımıza bu bölümde neler gelecek. Umarım izlerken keyif alabilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. İyi seyirler. Bakalım şimdi bizden ne istiyorlar? Aa, bir sürü şey gelmiş haritaya. Oha, bu kadar şey var mıydı ya haritada? Yoktu. Av sürüsü, av sürüsü, av sürüsü, av sürüsü ne? Yep.
There is a new piglin base in the world.
Hocam.
Their hunger spreads like a sickness.
Duydum. Görebiliyorum. <laughs> Av sürüsü. Piglinler bu yeni üssü inşa etti. Okey. Madencilik karakolu. Yeni bir savunma karakoluymuş. Spor sürüsü.
In our world,
Okey. Bu ne? Şu sarı kaynak ödüllerinde yazıyor.
the piglins.
Şu soru işaretine bir gideceğim ben. Burada bir Creeper çiftlik evi var. Bu ne? Umarım çok heyecanlanmazlar. Köy. Tam köye falan gitmeden şu soru işaretine gideceğim. Çok merak ediyorum. Geçen bölümden beri bu soru işaretini gerçekten merak ediyorum. Bakalım neymiş soru işareti. Nerede? Hı, şöyle. Toparlanın. Creeper'lar, zombiler. Hepiniz gelin. Ha dur. Asker basalım. Hangisiydi? X. Evet. Buradan bir tane bundan. Bir tane de iyileştirici yapsak olur herhalde ya. Bileği taşı golem canlandırıcı. Yosunlu golem. Yosunlu golem ne yapıyordu? İyileştiriyordu. Bileği taşı ne yapıyor? Onu bilmiyorum ama. Evet yazıyor. Düşmanları sersemleten ve hızlı şarj olan bozucuları ortaya çıkarır. Menzilli moblara çok etkilidir. Menzilli mobumuz pek yok. Aynen müttefikleri iyileştiriyormuş bu yosunlularda. Yok bize sadece bundan yeter. Çağır. Değil do. Tamam biraz da onlardan yapalım ya. Onları da öğrenmiş olalım. Bir tane de bundan ver. Yosunlu golem canlandırıcı da yapalım. Hepsinden. Hepsinden yapalım. Senden 3 tane. Senden 2 tane. Senden de bir tane. Hadi gidelim. Herkes geliyor mu? Toparlan toparlan toparlan. Gel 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 gel. Şimdi yolumuza devam. Sanırım böyle aynen. Koşalım. Hop şuraya köprü yapacağım yakında. Bu arada umarım köye direkt saldırmaz zombiler. Zombiler diyorum piglinler. Odunumuz var mı? Var. Var var. Demirimiz yok. Demir görürsem direkt toplamam lazım. Gördüm bile. Z bu değil. Bu. Da buraya bir tane daha koyayım. Hızlı çıksın demirler. Oradan 28 demir gelecek. Şurada var. Buraya koyalım. 77 oradan gelecek. Burada da var. Demirler önemli. Kader toprakları. Aa bunlar dikenmiş. Gelmeyin gelmeyin. Geri git geri git. X Kral TR geri git. Gelin. Bu ne ya? Nerede zararlı bir şey var gittik üstüne bastık. Geliyorsunuz değil mi? Arkada kalmayın. Gel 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 gel. Toparlanın. Heh, sonra arkada kalıyorsunuz. Bulamıyorum sizi bir daha. Nerede bu benim işaret ya? Şu mu? Aynen. Tamam buymuş. Hop bunu da alalım. Zıplayalım biraz. Geliyorsunuz. Gelin. Neymiş bakalım bu soru işareti. Aa bunlar ne lan? Nesiniz lan siz? Lan benim golemlere mi saldırıyor bunlar? Ne yapıyor? Geldik. Neymiş? Göremiyorum ki ne olduğunu. Parlak böcek. Parlak böcek büyük ormanı evi olarak benimsemiştir ve genellikle yoğun bitki örtüsü arasında oynayıp etrafta sıçrarken görülebilir. Tamam artık atımı bırakıyorum o zaman. Artık atım yok. Aa, aldım bir şey oldu. Bir cutscene girdi. Bakalım.
These brilliant beetles can climb anything. There's nowhere the piglins can hide from you now.
Ha, tırmanabiliyormuşuz bununla her yere. Çok iyi.
Mesela şuraya tırmanabiliyor muyuz? Aa, tırmanıyor. Çok iyi. Aa, ama çok yavaş be. Neyse, zaten bunlarla gittiğimiz için yavaş olması daha iyi olabilir. Şimdi nereye gidelim? Köy var orada. Bu kısımlar temiz. İskelet çiftlik evi.
The skeletons seem uneasy.
Ya buradan iskelet topluyoruz. Buradan zombi.
I think they sense trouble.
Buradan da creeper sanırım. Spor sürüsü, av sürüsü. Yakınlarda şurada bir av sürüsü var. Şu kaynak ödülünü merak ediyorum. Altın gibi bir şey var altında. Şuraya gidelim. Bir onu yok edelim. Hadi gidelim. Ya hayır ya. Ben bu dikenleri niye göremiyorum arkadaş? Bu sefer de zehirli sarmaşıklara girdik. Direkt saldırıyoruz arkadaşlar. Gel gel gel, toparlan toparlan. İleri. Aha, o ne? Şu şu şu. Şunu alın. Şunu yok edin. Hadi gidin. Domuzlarla ben ilgilenirim. Yanıyorum. Toplan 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 toplan. Şu yaşayan bir makineymiş odur. O makineyi yıkamamışız. Şu makineyi. Bu makineyi hadi. Yok edin bunu. Karakol yok edildi. Bravo. Bir av sürüsü karakolunu yok ettiniz. Tabi. Kaplumbağalar yazık. Gelin benim yanıma. Sizi buradan götüreyim. Altın keşfedildi. Yeni bir kaynak buldum. Toplayabiliyor muyum? Toplayamıyorum. Harika. Ha, 60 tane altın verdi bize. Çok iyi. Altın melodisi öğrenildi diyor ama toplayamıyorum daha. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Şu sağ altı bir temizleyelim bence. Sağ alttaki köyü. Bu neymiş? Bu üs kendini yükseltecek. Ha. Orayı yükselteceklermiş. Oraya git diyor. Gidelim. Beni buraya ışınlayabiliyor musun? Işınlayamıyorsun. Ya buraya ışınla beni. Oraya da ışınlayamıyorsun. Ya buraya hızlı seyahat var da buraya niye hızlı seyahat yok? Herhalde hiç gitmediğim için yok. Şuraya ışınlanalım. Oradan oraya zıplarız. Wheel of Fate'de prizmalarını kullanabilirsin diyor. Hani nasıl kullanacağız? Ne yapacağız? Acaba bir şey mi yapmam lazım? Bu neymiş? Kuyu evi. Kuyu evini yakın bir yere yerleştiremezsin diyor. He, yeniden doğma noktası bu. Okey okey. Hızlı seyahat yapabiliyormuşuz. Demir topla, elmas topla. Ha, bunları yapabiliyor muyuz? Tamam, önce bir redstone yapalım. Çünkü çok redstone görüyorum etrafta. Aa, bunlar şey, daha fazla kaynak biriktirmene yarıyor. Mesela şu anda 150 demir biriktirebiliyorum. Maksimuma ulaşmışım. Bundan bir tane yapayım ben. Ama 100 tane gidiyor. Elmas toplasam daha iyi olur. Elmas bulamam ki. Redstone var, kömür var, nether taşı var. Redstone olsun, redstone. Redstone lazım.
Now the ellies will.
Tamam, artık redstone toplayabilirler diyor. Sonra bir elmas topla yaparız. Oradan ilerleriz. Buraya gidiyoruz. Mesela ben şu an atıma geçmek istiyorum diyelim. Geçebilecek miyim acaba atıma? O da önemli bir husus. Şurada demir var ama demirimiz bolmuş zaten. Doluymuş. Orada da demir var. Ha, bu ne? Burada bir işaret var. Ha, burada bir spor sürüsü var. Yok edelim.
Hazır gelmişken yakına. Neymiş bunlar? Ne olduğu hakkında herhangi bir fikrim yok. Bir dakika durun. Saldırmayın. Hop. Hadi. Dal. Dal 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 saldır. Ha bunlar, bu piglinler bir garip piglin. Farklı bir biyom piglini mi acaba? Piglini mi? Tamam mı? Geliyorum. Gelemiyorum. Hani bu her yere tırmanıyordu ya. Lan kandırıldık lan. Şunu yok edin. Yok oldu mu? Gel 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 toplan. Başka nerede var? Şurada var. Aynen. O var. Bunu yok edeceğiz. Çıkabiliyor musunuz? Çıkamıyorsunuz ki. O zaman oraya da bir rampa. Önceki bölüm rampa yapmayı biraz unutmuşum. Gelin abi, gel abi, gel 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 gel. Gel toplan. Saldırın buna. Yani rampayla kolayca <laughs> geçebileceğim yerden rampasız geçmeye çalışmışım. Şu sandığı açalım. Açık sandık. <laughs> Hop, bir açık sandığımız oldu. Tamam. Değil mi? Toplan toplan toplan. Toplan etrafımda. Nerede var? Ha, daha yukarıda bir yerler daha var. Yukarıya çıkış var mı kolay? Yok, buraya da bir merdiven. Biraz sinir bozucu ama şeyler. Tuşlar çok sinir bozucu. Allah'ım aşağı düştüm ya. Karakol yok edildi. Bravo. Bir spor sürüsünü yok ettin. Bu ne? Ha, sandık. Ne çıktı içinden?
Everything the piglins take, they stash away for the Horde.
59 altın. Çok iyi. Sen de gel. Siz de gelin. Takip, takip, takip. Takip aslanlar. Yok, onlar gelmiyormuş. Yok edilen Piglin karakolu. Devam. Hadi buradan ileri de yapalım bir tane. İleri. Hop.
Something wicked. The piglins are on the move.
Nereye harekete geçti ya? Ya ben mi görmüyorum nereye saldırdıklarını arkadaşlar? Bir yere saldırıyorlarsa söyleyin. Neyse, cutscene geldi. Demek ki bir şey olacak. Elinde de bir alev. Şu tabya üstünü bir yok etseydim ya. O ne? Destek çağırdı. Bırakın lan köyü. Umarım uzaktaki bir köy değildir. Abi ben göremiyorum ki hangi köye saldırdıklarını ya.
The piglins' hunger grows with the approaching dark.
Hangi köy, hangi köy?
Be prepared for anything when the sun sets.
Ha, güneş doğunca dikkat et.
Heh, nereyi istila ettiklerini görmek için haritanı kontrol et. Abi yine göremiyorum ben. Yeniden göremiyorum yani. Yakınlaşayım belki o zaman gözükür. Yok. Yok, göremiyorum. Şunları bir yok edelim. Ya da boş verin, devam. Oha! Burayı mı yok edeceğiz? Hadi lan oradan. Bunu yok edemem. Vurun şuna. Çok iyi, tamam. Ben bunu nasıl yok edeyim ya? Sivri tepeler. Neyse dur bakalım, belki yok ederiz. Gelin. Aa, cutscene girdi yine.
The Horde of the Bastion raised great fortresses.
Tamam, büyük kaleler inşa ederler. Oha. Yok artık.
They believe in strength and endurance above all other traits.
Aa, bu da Piglin spawnlıyor. Yok edeceğiz usta.
The Horde of the Bastion's defenses are impressive.
Gelin.
You'll need a good plan to defeat those walls. You have something particularly useful to combat this base. Take a look at the melody to build the Redstone Launcher.
Redstone Launcher yap diyor. Valla Redstone Launcher bu işi çözmez ya. Maksimum yüksekliği geçti. Hadi ya. Maksimum yükseklikte benim yapabildiğim yerden mi maksimum? Evet. O zaman şöyle yapacağız.
Your Redstone Launcher will make short work of this base.
Bir dakika dur şimdi Redstone Launcher'ı boş ver. Abi çok değişik bir köprü yapıyorum şu an. Garip köprülerin ustası. Hop. Tamam gelin. Ha, zıplayacağız artık. Aha. Lan çıktı. Heh. Saldırın bunlara. Sorun yok, ben de buradayım. Destekteyim. Yarısı aşağıda kaldı ama hallederiz herhalde ya. Umarım. Bu kule çok yüksekteymiş. Hoş olmadı. Kırın burayı. Kırdık, yok ettik, parçaladık. Girdim içeri. Şu spawner'ı yok et. Şu spawner'ı yok et. İçeri gir. Yok et abi bu spawner'ı. Abi ne olur yok edin artık şu spawner'ı.
Abi yok etsene. Heh. Biz buraya az adam geldik ya. Sanki bu işin sonunda ölecekmişim gibi ama. Hadi bakalım. Yok ya. Aa, yukarıda kaldı. Hadi. Toplan. Saldır. Ben şu arkadakileri bulup geleyim ya. De orada da 3 tane varmış zaten, fazla bir şey değişmez. Kırın oğlum burayı hadi. Hadi. Hadi artık. Çok iyi.
Reinforcements are spilling out of that portal. That means more trouble.
Aslında o portalı yok etsek daha işimiz rahat olacak. Portal nerede? Şurası. Portala mı saldırsam direkt? Ben şu an pek bir umut veremiyorum. Hallettiniz mi? Yıkın. Abi herkes portala, herkes portala. Ben sizi korurum. Vur abi vur. Portala, kuleye bir yerlere vurun. 5 tane adamla geldik buraya. Portala, portala, portala. Saldırıyoruz, vuruyoruz, parçalıyoruz hadi. 93. Arkadakiler destek. Portala hadi. Portala gir, yok et. Ben arkanızı temizlerim. Lava girdik ya. Ne güzel, her şeyi yok etmemize gerek yok. Çık şuradan, çık. Ölecek şimdi. Ben şunu bir yok edeyim. Yok oldu mu? %48. Yenileri geldi. Şunları bir alalım. Seni de öldürelim. %35. 34.
One more push and the portal will fall.
Yani %25. Yok oldu bu portal. Yok oldu. Yukarı çıktı bir tane.
Benim biraz daha lapis saklayan kule yapmam lazım. Çok lapisimiz var. Lapisimiz çok fazla. Ya kaçın kaçın, patlayacak o portal. Ben size söyleyeyim. Bu ne? Last Defense mı? Oley. Başarım. Buldozer başarımı kazandık. Bir base'i 7 dakikanın altında yok et. Yok ederiz. Hadi bakalım, cutscene'imiz yine geldi. Elinde de bir tane kocaman şey. He, yendik ya onu. <laughs> Sinirli. Sinirli komutan. Evet, bitti. Şimdi şu arta kalanları temizleyeceğiz. Şu sandığı açalım. Sandığı aç. Sandığı aç. Piglin anahtarına ihtiyacınız var.
The Horde of the Bastion's leader is displeased by your progress.
Yani piglinlerden düşüyormuş bunlar.
Stay vigilant. They are the most ferocious and vindictive of the Great Hog's generals.
Ama anahtarımız yok.
This is the Horde of the Bastion. They build great walls and have strong armor. You must breach both if you are to push them back to the Nether.
Tamam, bunları yok edeceğiz. Sorun yok. O kadar da zor değil. Bu kadar adam yok ettik. Kaç kişiyiz? 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13. 13 kişi. 13 kişi çok güzel yok ettik. Şimdi. Şu tabya sürüsünü de yok edelim. Aa, bu ne? He, iskelet.
The skeletons are brave, but they will not last long on their own.
İskelet çiftlik evine saldırmışlar. Bak zombi hepsine saldırmışlar. Tamam, onları kurtarırız.
The creepers are resilient. They will come tonight.
Aa bak, bu köye saldıracaklarmış. O zaman buraya bir savunma kuralım.
This village will need your help tonight.
Burası bize emanet. Ha, yine cutscene girdi.
What? What happened?
That looks like a piece of a piglin banner. The skeleton's courage has provoked the wrath of the piglins.
Not just the skeletons.
Aga.
Revenge has come to all of our friends, I am afraid.
İskelet yardım için bize gelmeye çalışmış. Cesaretin bedeli bu mu? Buraya saldırmışlar mı ya? Niye %56 buranın canı? Bunu nasıl iyileştireceğiz? Hiç bilmiyorum. Buraya savunma kuralım.
Zaten ben birkaç tane kule yapmışım da. Kulelerin sayısını çoğaltalım. O kadar kaynağımız var. Buraya bir kule. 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 Biraz inşaat yardımcısı beklememiz gerekecek. Ha. Denk geldiniz mi? Buraya bir kule. Buraya bir kule. Ha, buraya da bir kule. Şuraya bir kule. Şuraya bir kule. Buraya bir kule. Buraya bir kule. Daha fazla inşa yardımcısı lazım. Yeterli kaynak yok. Ha. Odun bitti. Bizim bir jungle'a gitmemiz lazım. Jungle var mı yakında? Jungle göremiyorum. Haritadan gözükür mü? Bak burası jungle'mış mesela. Tamam, jungle'a gidelim. Şey toplayalım oradan. Kaynak, geri gelelim. Yani normal yerden o kadar kaynak toplayamam zaten. Jungle bu taraf mı? Sağa döneceğiz. Hop şurası o zaman, tamam. Yo, burası güney. Heh, şöyle doğuya doğru. Sanırım yani. Jungle yazıyor ama pek de büyük değil ağaçlar. Heh, şurada var, tamam. Z diyelim. Odun topla. Ne kadar odun var burada? 760, daha fazla lazım. Şunu da topla. 1000. Biraz daha lazım. Ah. Takıldık kaldık. Ha, şu redstone toplayalım. Topla bunu. Tamam, şu odunu da toplasak yeter. Tamam. Şimdi geri gidelim köyümüze. Şimdi. Kaldığımız yerden devam edelim. C. Ok kulesi devam. Buralara koyduk. Şu kısımlara koymadık. Evet. Buraya bir kule. Şu kısma bir kule. Şu kısma bir kule. Yeterli kaynak yok. Gelecek. Ha, taş yok şimdi de. Taş kazalım. Topla. Topla. Toplama yardımcısı yok. O yok, bu yok.
Tamam, bu köyü iyice savunacağız. Buraya bir tane daha koyalım. Tamam. Bir de duvar mı yapsak? Görelim mi şöyle? 3 odun gidiyormuş. Yapalım. Yeterli kaynak yok. Olduğu kadar. En azından bu taraftan girmelerini engellemiş oluruz ha. İnşa yardımcılarımız gelmiş aslında. Hemen şey yapabiliriz. Şu odunları kesin. Hemen bu odunları da kesin. Saçma bir tarzda yaptım duvarları ama neyse. Bu duvarların durdurup durduramayacağından da emin değilim ama yapalım. Duvar duvardır. Hop. Şöyle buradan da böyle. Güzel. Yarısından fazlasını çevirdik. Daha da şey de geliyor. Odun da geliyor. Topluyoruz. Bina olarak neler var? Marangoz kulübesi, kuyu evi, duvarcılık. Duvarcılık ne işe yarıyor? Yakındaki duvarları, kuleleri ve yapıları, kapıları pardon, daha güçlü hale getiriyormuş. Çok iyi. Çatışma davulu. Ateş hızını arttırıyormuş bunlar. Çok iyi. Marangoz kulübesi ne işe yarıyor? Aa şuradaki sandıkta kaynak vardır. Açık sandık. Aha, 500 odun toplamışlar. Helal lan size. Lan siz var ya, siz çok iyi köylülersiniz. İyi köylüler. Devam. Şöyle yapalım. Allah'ım, tam göz kanatmalı duvar yapıyorum şu an. Şöyle ufak bir de delik yaparız. Buradan da bizimkiler girip çıkar. Bakalım sığıyorlar mı? O da önemli bir husus tabii. Sığıyor musunuz bu araya? Tamam, sığıyorsunuz. Ne zaman saldıracak bunlar? Daha belli değil. Piglin güçleri gece karanlığında saldıracak.
The piglins will attack this village when the sun sets tonight.
Okey. Ata bineceğim ben ya. At daha güzeldi.
Oh, your old friends missed you.
Give him a scratch for me.
<laughs> Eski dostum. Evet, bu bölümlük bu kadar diyelim. Gayet güzel ve eğlenceli bir bölümdü. Bir tane Piglin kalesini bir güzel yok ettik. Köyümüze yeni savunma elementleri kattık. İşte daha fazla kule, duvarlar vesaire kattık. Bu gece saldıracaklardı. Bakalım artık sonraki bölümde saldırıyı görürüz. Saldırıyı püskürtürüz. Gayet eğlenceli bir bölüm oldu. Umarım keyif alabilmişsinizdir videodan. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.